Player Gaming'den herkes, Player Gaming Full'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, Minecraft oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Ee, oynuyoruz. İşte şey oynayacağız şimdi. Şey oynayacağız ne ya? Ne diyorum ben? Şimdi e, şey yapacağım. Şey yapacağız. E, Survival'da oynayacağız. Tabii Minecraft'ın görüyorsunuz bir nokta altı nokta iki yeni çıktı iki bin on üç. Tabii crackli. Cracksiz alırsak vallahi adamımıza sıçarız. Çok kötü olur. Bak burada şimdi son oyuncu var. Buradan Hunger Games, Hunger Games falan da çekeriz. Doğrudan bu alandan M C S G serverlarına M C S G serverlarına bağlanabiliyoruz. Çünkü bir hack yaptım ben. Ama bu şimdi bu e, yenilenmediği için kapalı. Bakın. Bu yenilenmediği için kapalı. Evet. Bad login. O yüzden. Şey oluyor malca. Ha, H G son oyuncu nokta com'dan kendi siz de yapabilirsiniz. Böyle Hunger Games, Smash, Boss Splash, Quake, Hung, Kit Hunger Games. He, istediğiniz her şeyi oynayabilirsiniz. Minecraft'taki her şeyi oynayabilirsiniz ama bunu biraz e, MineZ'de oynayabiliyorsunuz. MineZ. Ama o bakımda şu an. MineZ'imiz bakımda. Öyle. Guncraft var. O da bakımda. E, Smash de bakımda arkadaşlar. Çünkü Smash'in altını üstüne etmişler. Ben de oynuyordum. Beni Smash bakımda diye hemen bir şey geldi. E, altını üstüne etmişler yani. Çok kötü olmuş. O yüzden bakımda şu an Smash. Son oyuncu işte şimdi bir nokta altı nokta iki. Nasıl bir nokta altı nokta iki indireyim de bu Smash son oyuncuyu yapabilirim diye diyorsanız şey yapabilirsiniz. Adı nedir? Adı nedir diyorum ya. H G nokta sonuyuncu nokta com'a girer, girebilirsiniz. Ondan sonra orada bir nokta altı nokta iki crack indirmek var. Onu indiriyorsunuz. Ben öyle yaptım. Ondan sonra MineShifter'dan yaptım ben daha doğrusu. MineShifter'dan indirebilirsiniz. Ee, ondan sonra giriyorsunuz buradan. İsterseniz doğrudan bağlandan yapabilirsiniz. İsterseniz unutmayayım diye sunucu ekleden şöyle yapabilirsiniz. Minecraft sunucusu. Öyle işte. Böyle güzelce bir Hunger Games falan. Tamamdır. İptal ve tek oyunculuğa giriyoruz. Bu, bu çok kötü oldu. Bunu siliyorum. Bu bayağı bir pis kötü oldu. Evet, grubumuzun da Player Gaming Full. Ee, hayatta kalma, yeni dünya arıyor. Asya. Olmayacaktı be. Uf, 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 uf.
Gıcık. Gıcık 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 gıcık. Arkadaşlar nereye geldim ben? Arkadaşlar ya böyle çok tıkanıyor. Çok pis gıcık kapıyorum ya. Arkiler ya. Çok şey yapıyor ya. O yüzden dümdüz de oynuyorum. O zaman hiç tıkanma gereği falan olmuyor. Kaydetme önemi yedi. Sil onu ya. İyi. Parkur kalsın, parkur da çekeceğiz. Ee, sil. Sil. Ne dünya yarat. Daha fazla. Tıklasan süper lüks. Değiştir. Katman sayısı katmana kaldır. Hazır ayarlar. Bunu. Tamam. Bonus sandık alalım bir tane. Hilere açık. Yapılaştır evet. Tamam. Hemen adını la ha, dünyada Minecraft'ı, yani Türkiye'de Minecraft'ı pek çok kişi bilmiyor. Ee, e, işte öyle. Tamam, bir şey diyeceğim. İki kişi de çekebiliriz. Mesela şimdi benim en Windows Vista bilgisayarım vardı. Onu e, anneannemlere götürdüm. Murat orada kalıyor. Mesela e, şey olacak. Adı nedir? Ee, yani şunu olmuş. E şimdi Minecraft yüklemiş, Battlefield falan yüklemiş, Max yüklemiş, Call of Duty yüklemiş. Onların hepsini çekeriz arkadaşlar. Bir internet olduk mu harika bir serimiz olur. Harika yani. Telefondan da çekebiliriz arkadaşlar. Çünkü bunda yani onda internet olmadığı için e, video çekme programım yok. E, olsaydı yapardım. E, işte böyle. Ve benim şu an video çekme programım HyperCam üç yeni çıktı yine. Hep yeni çıkanları alıyorum. Ve hayatta kalma yaparım ve yeni dünyamızı yaratırız. Ha, skinim skinim şey olur. E, Creeper böyle şey takıyor, kulaklık takayım. Öyle şey. Göz, aha işte. Aha bonus sandığımız bu da. Evet arkadaşlar. Bonus sandıktan ne çıkacak? Dedim. Oha lan, bunun şeyi yok. Oh yeah man. Oh yeah man. Oh yeah man. Helal. Helal kanka, helal. Az arkiler az önce yaptığımda çok kötü çıkmıştı. Bu çok iyi. Ah, ekmek de vermiş. Helal olsun kanka. O tahta da vermiş. Şey bunu stick. Şunu alırım. Baltam var mı? Varmış. Ya taş balta.
E, Creeper. Dın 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 dın. İşte Creeper. Evet. F beş yapalım. Arkası. Hıya hıya. Önü. Hıya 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 hıya. Abi, abi değilim daha küçüğüm de. Abi bunları ya abi değil. Ee, arkadaşım, kardeşim sen bunu nereden yaptın diye diyor. Ee, daha doğrusu hemen bir şey diyecektim. Benim adım Ehe ise, Ehe ise. Neden Ehe ise? Şimdi anlatacağım. Aa, Minecraft skinler, Minecraft Skins Home, Skins Home, Serge Home diye girerseniz orada adlar var. Ee, tabii crackli'ye girer isterseniz, e, gerçek Minecraft alırsanız onu yapabilirsiniz. yüzde yüz yarısı yani. Yüzde yüzde elli gerçek Minecraft'ta bu adlardan alıyorlar. Mesela şimdi Kenanos Lehaman Despicte Sensei gerçek değilmiş. O kendisi yaratmış adını herhalde, ben de bilmiyorum. Kenanos kendisi yapmış, nasıl yapmış ben de bilmiyorum. Ee, ben var ya gerçekten Skins Home'dan yaptım. Girdim şimdi, orada Creeper'ı gördüm. Çok güzel dedim. İçinden çok güzel dedim. Tamam mı? Ondan sonra onu ee, şey yaptım. Sonuncuya üye, ol, üye oldum. Yani son oyuncuya üye olmamak da gerek değildir ama yine de son oyuncuya üye olun. Yoksa giremezsiniz buna. Çok kötü oluyor. Bok gibi oluyor yani. Ee, işte ondan sonra yaptım. Böyle. Hmm, Creeper elimiz burada gözüküyor. Bak arkadaşlar bir şey göstereceğim. Şimdi ben bunu yapıyorum. Bıraktım elimi. Kendisi yapıyor. Bakın kendisi yapıyor. Kendisi yapıyor. Bir tık yaptım mı gidiyor. Allah ya. Ya. Niye kazdım ki? İstemiyorum. Ama daha taş toplayacağız. Ve gece olmadan hemen ev yapmam gerek. Hemen odun kesimlerine başlayayım. Ben çok oyalandım. Şimdi nerede? Aa, iyi la. Şimdi elimi bıraktım. Hiç yapmadan bu yapıyor. Oh, çok rahatım arkaya. Ara sıra bir tıkanma oluyor arkadaşlar. Ee, bitmiş mi?
Aha şey düşmüş. İyi iyi. Şu an bu kadar odun var. Hemen ev yapmaya başlayabiliriz. Ama taş kazacağım. Ben evimi şöyle bir şekilde yapacağım. Belki videoyu durdurur öyle yaparım. Şimdi birazcık altı inelim. Şimdi şunu alak. Ya da elimle kazarım. Ha, taş buldum. En iyi taş bulma yöntemi arkadaşlar. İşte böyle bir şey. Nasıl çıkacaksınız diyorsanız benim bir fikrim var ama neyse. Evet. Küçük bir ev yapacağım. İkinci katı falan olmayacak. Alt katı olacak. Şimdi creeper patlat falan da yani. Gıcık olalım. altmış dört altmış dört tane toplayacağım. Toplayın, toplayınca yeter bana. Taş kazmayla yapacağım, o daha hızlı ya. Hem iki tane varmış. Ben bunu yapmıyorum. Nasıl daha hızlı. Ne? Arkiler çıkmamız biraz zor olacak. Dur o zaman biraz dört koyalım. Şuradan çıkacağız ya. Şuradan çıkacağız. Şuradan da kazak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Videoyu durmadım, durdurmadım.
Ya da bir tane altmış dört yeterli ki ya. Aha, bir tane daha mı kazacağız? Oy, tane kazacak. Hadi gidelim. Dur dur. Evet, bitti. Şimdi o yine bir tane düşmüş. Oh yeah. Şimdi evimi şuraya yapabilirim. Ah, odun. Şimdi evimi nasıl yapacağım diyorsanız hemen şöyle. Şöyle kısa bir. Sonra arkaya. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir. Şu arkadaşlar evimizi yapıyoruz. Oha lan. Ha, araba geçiyormuş ya. Nasıl ya? Korktum be. Biraz bence taş yetmeyecek arkadaşlar. Bence de yetmeyecek. Ee, evim yapınca belki bitiririm. Ama. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Timin, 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 timin. Ha, bitti. Aha. Benim gizemli yerim neredeydi ya? Onu ben belli ettim şimdi. Akşam oluyor mu lan? Güneş nerede?
Benim hemen koyun bulmam gerekiyor. Koyun koyun. Arkadaşlar hileye mağdur kaldık. Maalesef. Ya da hile yapmayayım. Ben bu bölümü burada bitireyim. Tabii bölümü bitirince hile yapmayacağım arkadaşlar. Lütfen kızmayın. Tamam. Ee, birinci bölümümüz bu, bu kadar olsun. Bak yine bir tane daha düştü o ne? Kendinden düşüyor ya bu. Bu kadar. Hadi eyvallah, görüşürüz. Daha görüşürüz bir dakika. Evet, kapalı. Tamamdır arkadaşlar. Ee, Play Gaming'de yeni bir videodaydık. Ve şey, hadi görüşürüz. Bay bay.